Arkadaşlar akarsuda taşkın riski biraz vadi tipiyle de alakalı. Yani sel, taşkın tamam iklimle alakalı ama vadi tipi de bunu belirliyor demiştik. Hatta şöyle diyoruz. Mesela şöyle bir derin bir vadi var. Bir de şöyle bir yatık yamaçlı vadi var. İkisinin yanında da birer kent olsun. Şurada A kenti olsun, şurada B kenti olsun. İkisinde de birer akarsu var. Şu su olsun, şu da su olsun. Tamam mı? Şimdi bunların ikisine de aynı miktarda yağmur düştüğünde hangisinin yanlara taşma olasılığı daha fazla? Tabii ki yatık yamaçlı olanın, yani düz olan yerde taşma riski daha fazla. Nasıl ki çığ engebeli yerde oluyordu, kaya düşmesi engebeli yerde oluyordu, heyelan engebeli yerde oluyordu. Sel de düz yerde aslında daha çok olur. Taşma riski daha fazladır. Dolayısıyla bunlardan Zap Hakkari derin vadili. Bak diyor ki havzadaki yer şekline de aynı zamanda bak. Tamam mı? Sel ve taşkın riskinde yer şeklinde dikkate al diyor soru bize. Kızılırmak Sivas derin vadidir yine. Munzur Tunceli derin vadidir yine. Gümüşhane Harşit, Gümüşhane Harşit Nehri'nin vadisinde biliyorsunuz. Yine derin vadidir arkadaşlar. Ama Manisa, Gediz, Gediz'in vadisi nasıl arkadaşlar? Şöyle yatık yamaç. Yani Marmara Ege vadileri biraz daha yatık yamaçlı. Bu yüzden buralarda taşkın riski, yani nehirlerin yana taşma riski daha fazla. Mesela Edirne Meriç için de aynı şeyi düşünebiliriz. Büyük Menderes için de aynı şeyi düşünebiliriz. Yanıtımız D şıkkı oldu.